Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Evet. Evet. Kul lev kâne fil ardı, burayı da okumuştuk. Evet. Evet. Kullama habet zidnahum sa'ira. Evet. Yani ayet-i celile onların kıyamet gününde sokulacakları cehennem anlatılıyor. Hani mevahum cehennemi buyuruyor. Onların barınacakları yer, duracakları yer cehennemdir. O cehennemde kullema habet, o her bir ateşi sönmeye yüz tuttuğunda, burada <clears throat> habet arkadaşlar mecaz-ı murseldir. Min kabili men katele katilen felehu selebuhu. Katil kime denir? Bir fiil öldürülen adama katil denir. Öldürülmüş adam öldürülmez ki. Ha, hadis-i nebevide o katil mecazi murseldir. Buna mecazi murselin bil evl kısmı diyoruz. Mecazi bil evl. Çünkü manası yani men katele raculen muşarifen alel katli. Yani öldürmeye yakın birisi. Ne demek? Yani savaşan birisi. O çünkü öldürmeye yakındır. Öldürülmeye yakındır. O manadadır. Burada da Allahu alem kullema habet, yani o her o cehennem sönmeye yaklaştığında zidnahum sa'ira. Ha, niye bu manayı verdim? Çünkü cehennem sönünce onların azapları bitmiş olacak. Yani en azında o ara dönemde de, halbuki ayetler azaplarının devam ettiğini söylüyor. O açıdan Allahu alem kullema habeti, yani dediğim şekilde, yani kullema şarafet alel habeti, o her alel hubu'i, afwan, kullema şarafe alel hubu'i, o sönmeye yaklaştığında zidnahum sayra.
Ma'nahu fil lugati, bu habetin manası sekene lehibuha, lehebuha, onun alevleri durduğunda, alevleri durmaz yani alevleri durmaya yüz tuttuğunda. Vel muradu minha, bundan maksat kullama ekelet luhumahum, o cehennem her onların etlerini her yiyip bitirdiğinde ve dolayısıyla fesekene lehebuha, onun alevleri de durduğunda buddilu ecsaden ukhar, onlar başka cesetlerle cesetleri değiştirilir. Thumma sarat multehibeten ekfere mimma kânet, eskiden daha alevli olma haline döner. Ama Allahu alem dediğim şekilde ben yine görüşümde ısrar ediyorum. Bu kullema habet yani kullema şarafet alel hubuvi. Evet. O şekilde olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Fahreddin Razi de benim o söylediğim yatıra yani kullema habet'le ilgili o da bu ateşin alevlerinin sükunu yani o manada verirsek efendime söyleyeyim Yani eğer tabi önce şunu söyleyelim arkadaşlar. Eğer bu biz tabi ben şimdiye kadar habet kelimesine sönme anlamını yükledim. Tabi bu ben yanlış anlamış anlamamdan kaynaklanıyor olabilir. O zaman yani sönme değil, alevlerin azalması ise, alevlerin durması ise o zaman ne oluyor? Yani ateş sönmüyor, sönmüyor. Sadece alevleri duruyor. Yani o zaman tabi mecaz yapmaya gerek olmayabilir. Ama buna karşı da benim o dediğim ateşin <clears throat> sönmesinde azapları hafifler. Halbuki diğer ayetlerde de azabın hafiflemeyeceğinin ifade edildiğini Fahreddin Razi de rahimehullah söylüyor. Evet. وَقَوْلُ كُلَّمَا خَبَتْ diyor يَدُلُّ عَلَى أَنَّ الْعَذَابَ يَخِفُّ فِي ذَٰلِكَ الْوَقْتِ. Evet. قُلْنَا كُلَّمَا خَبَتْ يَقْتَضِي سُكُونَ لَهَا بِالنَّارِ أَمَا لَا يَدُلُّ عَلَى هَذَا عَلَى أَنَّهُ لَا يَخِفُّ الْعَذَابُ فِي ذَٰلِكَ الْوَقْتِ. Yani burada bu ifadeyle Razi rahimehullah buna delalet ediyor. Onun için Allahu alem ister habet alevlerinin durması olsun, ister sönme anlamı olsun, her ikisinde de burada mecaz-ı mursalın yani kullama şarafet alel hubuvi şeklinde yorumlamanın çok uygun olduğunu düşünüyorum. Evet. Peki. Yani Alusi rahimehullah şeyden naklederek, Ragıp İsfahani'den naklederek habet, habanın haba yehbu hubuven alevlerin durma anlamına da geldiğini ve sönme anlamına da geldiğini söylüyor. Evet. Evet.
Yani bu müfessirler, muhaşşiler bu şeyi, efendime söyleyeyim, hani bu ayetten azabın takfifinin anlaşılmaması için çok zorlama yapmışlar. Ama Allahu alem <clears throat> benim bu söylediğim şeyle, yorumla bunların hiçbirisine gerek yok. Yani ve doğrusu şaşırıyorum. Yani birkaç tefsire şimdi baktım. Nasıl bu ihtimali zikretmemişler? Ona da şaşırıyorum. Çünkü burada küllema habet siz mecaze hamlettiğiniz zaman mecaz-ı mursel, yani kullema şarafet alel hubuvi şeklinde hiçbir sıkıntı, problem kalmıyor. Evet. Peki, vekalu dediler ki, evet. Vekalu dediler, e izâ kunnâ izâmen, yani müşrikler dediler, biz kemik kaldıktan sonra, yani vücudumuz et, kas, cilt, damar ne varsa, sinir hepsi çürüyüp gitti. Çürüdükten sonra ve sadece kemik kaldıktan sonra mı dirilteceğiz? İstibadun lil haşri. Onlar bu sözü neye binaen söylüyorlar? Yani haşrı güya kendi akıllarınca uzak gördükleri için bunu söylüyorlar. Ki bugünkü modern dönemin cahilleri de aynı şey yapıyor. وَقَدْ تَقَدَّمَ مَعْنَ الرُّفَاتِ وَالْكَلَامُ فِي الْاِسْتِفَامَيْنِ diyor. Hem rufatın hangi manaya geldiğini hem de bu istifamın ne anlamda yani istifamı inkari midir, istifamı tevbihi midir? O diyor geçmişti.
Evet. Yani istifham inkaridir. Aslında burada istifham evvelem yarav o istifhamla bu eizâ kunna kast edemez. Yani muhtemelen eizâ kunna izâmen yani bir istifham var. Dur bir ayete yine bakayım. İzâ kunna izâmen ve rufaten e inna lemeb'ûsûne halkan cedîdâ. Ama orada ayette bir istifham var. Belki o vel kelâmu fil istifhameyni ya inna lemeb'ûsûne'de de bir kıraatte istifham var. Ona binaen iki istifham demiş. Veya burada <clears throat> yanlışlıkla istifham yerine istifhamen yazılmış. Yani eğer inna lemeb'ûsûne halkan cedîdâ. Orada da bir istifham olursa zaten problem olmaz şurayı. Adı kişiye bakayım. Ayetin lafzına tekrar. Bu nushada öyle yazılıyor. Bazı kıraatlerde bu Nafi'in kıraatinde acaba izâ mıdır? Ondan dolayı mı o aklıma geliyor? Bundan dolayı mı? Evet. Evet. İzâ kunnâ izâmen ve innâ lemeb'ûsûne. Bizdeki de yani bu Ebu şey bizim Hafs kıraatinde de eynnâdır. Bu demek ki şurada ya bunu hangi kıraate göre yazmış? E inna lemeb'ûsûne orada inne hemze orada da olacak. Bu hangi kıraate göre yazılmış bilmiyorum. Evet. Dolayısıyla bu اِذَا كُنَّا عِظَامًا وَرُفَاتًا وَالْكَلَامُ فِي الْاِسْتِفَامَيْنِ o iki istifham bir اِذَا e inne lemeb'ûsûne diyor, o geçmişti. Evet. Evelem yerav ennallâha onlar görmüyorlar mı ki Allah Celle Celaluhu evelem yerav görmüyorlar mı ki ennallâha ellezî halakas semâvâti vel ard. Bakınız burada arkadaşlar müsnedu ileyhi Allah, Evet. Müsned kadirundur. Yani o yer ve gökleri yaratan Allah'ın onların mislini tekrar kıyamet gününde yaratmaya kadir olduğunu görmüyorlar. Evet. Diyor ihticacun alel haşri. Bu haşrin ispatı için bir delil getirmedir. Fe innes semavati vel ard. Çünkü yer ve gökler, hele yerdeki o sanatları, yerin toprağı, yerin taşları, yerin madenleri, yerin ormanları, yerin bahçeleri, yerin bitkileri, bunlar her birisi çok ayrı bir alem, ayrı bir sanat, ayrı bir incelik. Hele mesela toprak, yani böyle üzerinde yürüdüğümüz bu yumuşak toprak aynı diyelim ki bahçe parçasında 100 metrelik bir bahçede icabında 100 çeşit bitki aynı toprak yetiştirebiliyor. Yani bu ancak Allah'ın kudretine mahsus bir şeydir. İşte fekema kadarullahu ala hılkatiha, Allah bütün bunları yaratmaya kadir olduğu gibi feevlâ ve ahra en yakdir ala iadeti cesedil insani ba'de fenaihi, insan cesedini fenadan sonra iade etmeye daha uygun, daha layıktır. Ve rü'yetu fil ayeti, ayetteki yani evvelem yaravdaki o rü'yet, rü'yetu kalbi, yani bilme anlamındadır. Ecelen la reybe fih. Evet. Ve ceale lehum, yani kadirun ala en yahluka mislehum. Enne Allah ellezî halaka semavati vel ard kadirun ala en yahluka mislehum ve ceale lehum ecelen la reybe fih. Ve Allah Celle Celaluhu asla kuşku olmayan herkes için bir ecel bırakmış. Ecel daha evvel söylemiştik bu derslerde. Kur'an-ı Azimüşşan'da iki manada kullanılıyor arkadaşlar. Bir ecel, mevcut olan bir şeyin varlık süresine de ecel denir. Mesela bir insanın diyelim ki hayatta yaşadığı süre 100 sene ise o 100 sene de eceldir. Ona da ecel denir. Bir de varlık süresinin bitiş anı ki bu manada daha yaygın kullanılıyor. Mesela falancanın eceli geldi ki ayette de zaten geçiyor bu manada da. فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ Yani onların varlık süresinin bitiş anı gelince. Burada ise ve ceale efendime söyleyeyim lehum ecele, ikisi de anlaşılabilir. Yani insanlar için bir varlık süresini koymuş veya varlık süresinin bitiş anını koymuş. Ki la raybe fî, onda asla tereddüt yok. Diyor o ecelen la raybe fî el kıyama, ya kıyamettir. O zaman bütün insanlığı ve ceale lehum, bütün insanlığı düşünmemiz lazım. Yani bütün insanlığın bir bitiş süresi veya ölüm eceli. O da düşünülebilir. Tabi la raybe fihi biraz o la raybe fihi ikinci mana, yani bitiş süresi anlamını destekliyor burada. Ama başka yerlerde mesela ecelun musemma diye öyle kullin ecelun musemma diye geçtiği bazı yerlerde o varlık süresinden net bir şekilde kullanılmıştır. Kul lev entum, de ki eğer sizler temlikune hazaine rahmeti Rabbi, Rabbimin rahmet hazineleri sizin elinizde olsaydı izen le emsektum haşyetel infak, o zaman harcamak, yani harcayıp bitirmek endişesiyle tutardınız, harcamazdınız. Hani bir şair de, evet, bir şiirde وَلَوْ سُئِلَ النَّاسُ التُّرَابَ لَأَوْشَكُوا اِذَا قِيلَ هَاتُوا اَنْ يَمُلُّوا وَيَمْنَعُوا. Yani insanlara toprak, ki toprak en çok olan şeydir. İnsanlardan toprak bile isteseniz, nerede ise siz ona verin dediğinizde bıkkınlık gösterecek ve vermeyecek. Evet. Diyor lev entum, lev harfu imtina, imtina harfıdır. Ve la yeliha illel fi'lu. Lev'den sonra daima fiil gelir. Ya zahiren gelir ev mudmaren veya mukadder olur. Burada ise lev'den sonra entüm gelmişse de isim de tabi entüm. Ancak asıl orada olanın gizli bir fiil olduğunu düşüneceğiz. Çünkü entüm temlikuneye mukaddem olmuş bir fail düşünemeyiz. Zira temlikunenin faili vav var. Entümü temlikunedeki vave tekid de düşünemeyiz. Çünkü tekid müekketten sonra gelmez. Bu iki ihtimal de gitti.
Lev isim cümlesi üzerine gelemeyeceği için entumu mübteda da düşünemeyiz. O zaman elimizde kala kala şu ihtimal kaldı. Entum gizli bir fiilin failidir ve bu mevcut temlikun onu tefsir ediyor. Ve takdiruhu, onun için diyor فَلَا بُدَّ مِنْ فِعْلٍ يُقَدَّرُ هُنَا بَعْدَهَا, lev'den sonra bir fiilin takdir edilmesi gerekir. O fiilin takdiri de temlikuna. Sümme fesserahu bi temlikuna zahir. Yani bu mezkur gördüğünüz temlikuna entümden önce bir temlikuyu ne yapıyor? Tefsir ediyor. Ha, tabi burada niye bu cümle bu şekilde dizayn edilmiş? Lev temlikune dememiş. Mesela lev temlikune diyebilirdi. Niye lev entüm temlikun? Çünkü burada muhatapların o işi, yani o mülkiyet kendilerine verileceği muhatapların evvel emirde vurgulanması önemsendiği için böyle bir cümle tercih edilmiştir. Ve entum tekidun li'damiri'llezî fi temlikûne mudmari. O mukadder olan temlikune'deki vav damirinin tekididir diyor. Ama Allahu alem arkadaşlar, bazı nahvilerin bu gibi yerlerde söylediği gibi entum gizli olan temlikune faal de diyebiliriz. Yani temlikuneydi önce. Tabi fiil gidince o damir muttasıl olan vav damiri munfasıl oldu. Tem entum şekline dönüştü. Yani o ihtimalde mümkündür. Hazaine rahmeti Rabbi, Rabbimin rahmet hazineleri ki el emvale vel erzaka. Mal ve rızıklar. Yani aslında erzakın emvale atfı min atfıl ami alel has. Amın hasa atfı kabilindendir. Emvalin ehemmiyetine binaen o ayrıca zikredilmiş. Yoksa öyle erzaka deseydi zaten mal da altına girerdi. Evet. Evet. İzen le emsektum haşyetel infak ey lev melektumul hazaine, eğer siz hazinelere malik olsaydınız le emsektum anil atai, siz vermekten duracaktınız, yani vermeyecektiniz. Neden? Haşyetel fakri, efendime söyleyeyim, fakirlik korkusunda, yani ben versem bitecek ve ben fakir olacağım.
Fel muradu bil infak, o zaman ayette haşyetel infak geçiyor ya, o infaktan maksat akibetel infak. Yani siz infakın sonucundan korktuğunuz için o Allah'ın rahmet hazineleri elinizde olsa onları kısarsınız. Ki infakın akıbeti nedir? Fakirliktir. Ve mef'ulü emsektum mahzufun. Emsektumun mef'ulü mahzuftur. Yani emsektumul male örneğin. Ve emsektumul ata'a. Ve kâle Zemahşeri, Zemahşeri rahimullah la mef'ule lehu. Bunun mef'ulü olmaz. Yani burada müteaddi fiil, lazimi fiil gibi değerlendirilmiş. Onun için mef'ulü yok. Yani bu belagatın hatırlarsanız bir nüktesine, kuralına işaret ediyor. O da şudur. Bazen sizin için önemli olan fiil ise fiilin hangi mef'ulü üzerine vakı olması değil, önemli olan fiil ise o zaman müteaddi fiil, lazimi fiil gibi kabul edilip mef'ulsüz zikredilir. لأن معناه, çünkü manası behiltum, emsektum behiltum anlamında. Min kavlihim, Araplar lil behili, behile mumsik diyorlar. Yani dolayısıyla eğer emsektum behiltum anlamında olsa öyle kabul etsek o zaman mef'ulü yok. Ve manel ayeti, ayetin manası, yani ayette çıkarılacak hulasa mana şu: vasful insani bişşuhhi ve havfil fakri. Yani insanı cimrilikle nitelemek ve fakirlik korkusuyla nitelemek. Ama bi hilâfi vasfillahi teala bil cudi vel gına. Allah Celle Celaluhu'nun cudle, cömertlikle ve zenginlikle muttasıf olmasına mukabil, yani ona mukabil insan ise cimrilikle ve fakirlikle, fakirlik korkusuyla muttasıftır. Evet arkadaşlar, burada duralım. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn velhamdülillahi rabbil alemin.